Merhaba arkadaşlar. Deneme 3 soru 8'i çözeceğiz şimdi birlikte. Bir itfaiye aracının merdivenleri kapalı konumda iken uzunluğu 4 çarpı 10 üzeri 3 santimetredir. Bu aynı zamanda 5 parçadan oluşan iç içe geçmeli merdivenin ilk parçasının da uzunluğudur. Her parça bir öncekinin yarısı uzunluğunda olup merdiven yukarı doğru uzarken bir parçanın tamamı açıldıktan sonra diğer parça yukarı doğru açılmaya başlamaktadır. Ağacın dallarına takılmış bir kuşun ihbarını alan itfaiye, kuşu dallardan kurtarmak için merdivenin ilk 3 parçasını tamamen açmış, dördüncü parça açılırken kuşun bulunduğu yüksekliğe ulaşıldığı için merdivenin açılma işlemi durdurulmuştur. İtfaiye aracının merdiven mekanizmasının konulduğu kasanın yerden yüksekliği 3 çarpı 10 üzeri 2 santimetre olduğuna göre ağaçtaki kuşun yerden yüksekliği santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor.
Evet hocam, burada öncelikle her bir parça bir önceki parçanın uzunluğunun yarısı.
Yarısı.
Ve aynı zamanda bize buradaki ilk parçanın uzunluğunun aynı zamanda kapalı konumdaki uzunluk olduğunu söylemiş.
Evet.
O halde ben burada ilk parçanın uzunluğunu rahatlıkla 4 çarpı 10 üzeri 3 diyebilirim.
Uzunluğuna 4 çarpı 3 diyebiliriz. Tamam.
Tamamdır. O zaman şöyle söyleyelim. Şurası 4 çarpı 10 üzeri 3 olacak.
Evet. O zaman ikinci parça birinci parçanın yarısıydı.
Evet.
O da 2 çarpı 10 üzeri 3 olacak.
10 üzeri 3 olacak. Üçüncü parça 3 olacak.
1 çarpı 10 üzeri 3 olacak ve 1 bölü 2 çarpı 10 üzeri 3.
10 üzeri 3 olacak. Eğer dördüncü parça tamamen açılsaydı yarım çarpı dediğiniz gibi 1 bölü 2 çarpı 10 üzeri 3 olacaktı.
Tamam. Yanına yazalım hemen.
Evet. O halde burası
4 çarpı 10 üzeri 3'tü.
evet
2 çarpı 10 üzeri 3'tü.
2 çarpı 10 üzeri 3 yarısı geldi.
1 çarpı 10 üzeri 3 yine yarısı.
1 çarpı 10 üzeri 3 diğeri de evet 0.5 çarpı 10 üzeri 3 diyebiliriz.
Bunun da yarısı 1 bölü 2 çarpı yani 0.5. Evet.
Şimdi eğer dördüncü parça tamamen açılsaydı
Toplam uzunluğumuz.
bu kuşun olduğu uzunluk, yani yerden yüksekliğini bulalım. Bir de ayrıyeten şu kasanın da bir yerden yüksekliği var. O da 3 çarpı 10 üzeri 2.
3 çarpı 10 üzeri 2.
O halde bunların hepsinin toplamı kuşun maksimum yüksekliği.
Kuşun bize uzunluğunu verecek. Evet.
Aynen. O halde 3 çarpı 10 üzeri 2 artı,
Artı 4, 2 teker teker mi toplayalım hocam?
evet tamam, evet aynen dediğiniz gibi hemen 10 üzeri 3 parantezini alalım hocam.
Tamam. Evet.
O zaman ben burada 10 üzeri 3 parantezini alırsam
4 artı 2 6, 7, 7,5 çarpı 10 üzeri 3.
4, 2, 1 artı yarım dedik.
1 artı
3 çarpı 10 üzeri 2 artı evet 7,5 çarpı 10 üzeri 3 oldu.
10 üzeri 2 artı 7,5 çarpı 10 üzeri 3. Tamam.
Şimdi buradaki buçuktan kurtulmak için isterseniz bu buna bir tane 0 versin.
0 versin.
O halde buradaki 3 çarpı 10 üzeri 2 artı 75 çarpı 10 üzeri 2.
Çarpı 10 75 çarpı 10 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 2.
Yani 78 çarpı 10 üzeri 2 oldu. Tamamdır.
Şimdi eğer mekanizma tam olarak açılsaydı kuşun yerden yüksekliği 78 çarpı 10 üzeri 2 idi.
Evet. O zaman kuşun yerden yüksekliği 78 çarpı 10 üzeri 2'den daha küçük olmalı.
Daha aşağıda olmalıdır ki, çünkü öyle diyor soruda bize, yani tam son parça açılırken diyor Kuşa uzanmışlar.
Aynen. Evet.
O yüzden mekanizma durmuş.
Durmuş. Son parça tamamen açılmamış.
Hı hı.
O halde kuşun yüksekliğine h dersem 78 çarpı 10 üzeri 2'den küçük olmalı.
Hı hı. 10 üzeri 2'den küçük olmalı.
O zaman şöyle yapalım. Bütün şıklar 10 üzeri 3'e göre düzenlendiğine göre o halde şu anda virgülümüz burada.
Şıklarda hı hı.
Bir basamak sola kaydırırsak onun kuvveti artar.
Tamam. Hı hı.
O halde h 7.8 hatta 7.80 fark etmez buraya 0 koymamızdan.
Nokta 8. Hı hı. Evet.
Virgülden sonra istediğimiz kadar 0 koyabiliyoruz.
İstediğimiz kadar koyabiliriz. 10 üzeri 3'ten küçük olmalı.
O halde 10 üzeri 3'ten küçük olmalı. Şimdi 7 noktası hepsi 10 üzeri 3, artık 10 üzeri 3'leri görmesek de olur.
Evet. B, C, D şıklarındaki 7.75 küçüktür.
Aynen.
Yine 7.55 ve 7.35 de yine küçüktür.
35 7.80'den küçük.
Aha.
O halde 7.795 tamamen açılsa bile 7.80 olur.
Aynen öyle. O yüzden olamaz.
O zaman Adana seçeneği olamayacaktır arkadaşlar.